Ve Köln muhteşem bir mekana daha kavuştu. Harput Gıda 1300 metrekarelik alanı ve 1400 çeşit mamulüyle yeni satış noktasında müşterilerine merhaba dedi. Açılış kurdelesi Nazilli Belediye Başkanı Haluk Alıcık, öğretim görevlisi Taceddin Kayaoğlu ve Türk İş Adamları tarafından kesildi. Harput Gıda'nın sahibi iş adamı İrfan Aydın, kendisini yalnız bırakmayanlara teşekkür etti.
Şu an Harput Gıda açılışındayız. Yanımızda Harput Gıda sahibi İrfan Aydın var. Kendisinden çalışmalar hakkında bilgi alacağız. İrfan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben İrfan Aydın, Elazığ Karakoçan doğumluyum. Yaklaşık bir 23 yıldan beri Avrupa'dayım. 2008 yılının ortalarında ticarete atıldım. Bir iki ürünle başladık bu işlere. Herkesin olduğu gibi birden bu işler olmuyor biliyorsunuz. Süre içerisinde yavaş yavaş müşterilerimizle desteğiyle geliştirdik ve bugünlere geldik. Kısaca söyleyebilirim.
Katılımın yoğun olduğu açılış sonrasında iş adamlarımıza mikrofon uzattık.
Adım Selçuk Demirci, Nimet Grill'den. Arkadaşımız Harput Gıda İrfan Aydın bizi davet etti buraya. Yaklaşık 5 seneden beri İrfan Bey'le çalışıyoruz. Samimi arkadaş olduk. Servisinden çok memnunuz. Böyle bir yer açtığından biz de çok mutlu olduk. Her zaman İrfan abinin yanındayız. O bizim abimiz sayılır artık. Hem arkadaşız hem iş dostuyuz. Böyle giderse biz 10 sene daha beraberiz, 20 sene Allah izin verirse.
Ben Ömer Faruk Üzümcü. Köln'de kalıyorum. Kopfstrasse'de Büyük Erhan Doydoy restoran çalıştırıyorum. Klodik Plus'ta Osman Bey restorantımız var. Artı Köln temsilcisi olarak çiğ köfteleri çalıştırıyoruz. Harput Gıda'dan açılışından bugüne kadar birlikte çalışmışlığımız var. Bu yeni mekanı açtığından dolayı İrfan Bey'e teşekkür ediyoruz Harput Gıda adına olarak. Ve ürün yelpazesini genişlettirdi. Bizim için de faydalı oldu. İrfan Bey'e şimdiden teşekkür ediyoruz. İşlerinde başarılar diliyoruz.
İrfan'a şans açık olsun. Güzel bir düzen kurdu. Ticaret hayatında inişli çıkışlı bir yol vardır. İrfancığım hiç yılmadan çalıştı ve bugün bu güzel mekanın sahibi oldu. Allah yolunu açık etsin, Allah şansını bol etsin, Allah hayırlı kazançlar nasip etsin. Daha bu kadar iyi niyetli sözlerden başka söylenecek bir laf bulamıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.